Ne yapıyormuş bakayım benim güzeller güzelim ha?
İyiyim Nurettin, otursana.
Yok, oturmayacağım. Bu sefer seni kaçırmaya geldim. Gerçi kaçırmaya gelince söylenmiyordu ama olsun. Şöyle dertten, tasadan, sıkıntıdan uzak bir yemek yiyelim beraber, ne dersin?
Ay ne güzel olur.
Süper olur.
Ah, pardon.
Sinem Hanım merhabalar. Ee, Serap ben. Müstakbel dünürünüz.
Merhaba Serap Hanım, tanıdım.
Ben annemle ilgili bir gelişme var mı diye sormak için aramıştım ama.
Ee, ben birkaç dernekle iletişime geçtim fakat henüz olumlu sonuç alamadım.
Anladım. Ee, olsun. Yine de herhalde başka kadın dernekleri vardır. Onlara da ararız, sorarız, değil mi?
Tabii aramaya devam ederiz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Size de. Biz ne yapacağız Nurettin?
Bilmiyorum bir tanem, yemin ederim bilmiyorum. Yani iyilik yapalım derken bilmeden kötülük yapıp her şeyi Arap saçına çevireceğim diye ödüm kopuyor. Ama ne olursa olsun bildiğim tek bir şey var. Bugün dünyalar güzeli müstakbel nişanlımla harika bir yemek yiyeceğim. Benim şimdi birkaç işim var. Yarım saat sonra buluşalım, olur mu?
Tamam.
On kilo mu aldın?
Vallahi ben elli kavanoz sos yapmadan rahat edemiyorum.
Yumurta domatesden değil mi?
Tabii canım, Çanakkale çok su bırakıyor. Vallahi bu kadarını taşıyabildim, bunları aldım. Şimdi bunları eve bırakacağım. Gerisin geri pazara gideceğim. Bir bu kadar daha alacağım. Ama o da kalırsa ha, çok güzel domatesli. Siz de acele edin.
Gidelim bakalım hadi. Kalk bakalım. Evdekilere selam söyle.
Aleykümselam, orada karşılaşırız.
Hadi selametle.
Tamam abla. Aleykümselam. Senin ne işin var burada? Dur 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 dur. Sen yine mi evden kaçtın bakayım? Ah be ablam ya, sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Abimi, ablamı, babamı arıyorum bir de.
E sen dün bana Manolya, Menekşe sokak, Leylak sokak bir şeyler diyordun. Hangi rüzgar seni buralara attı?
Ya annemin bir fotoğrafını buldum. Arkasında Beykoz, Beykoz iki bin altı yazıyordu.
Fotoğraf yanında mı?
Hayır almadım.
Gerçi alsan ne olacak? Bendeki de laf. Oğlum Beykoz dediğin iki yüz elli bin kişilik nüfusu olan bir yer. Ne yapacağım? Kapı kapı dolaşıp abini, ablanı, babanı mı soracağım? Olmaz öyle. Sen en iyisi adresi annenden öğren.
Söylemiyor ki. Kaç defa sordum götüreceğim diyor götürmüyor.
Sen gördün mü peki onları hiç? Babanları?
Yok.
Kim bilir ne oldu ki annen de görüştürmek istemiyor Sarp'cığım. Bak bu böyle olmaz. Böyle yani kaçıp kaçıp aranmaz. Sen birazcık gelsene benim.
Babamı mı arayacağız?
Yahu torbalarım var, onları götüreyim, bir eve bırakayım. Bir bize gidelim, ondan sonra bakarız, söz.
Olur tamam.
Hadi gel.
Alırım ben onları alırım.
Ay yok hayır ablacığım, o ağır gelir.
Aldım aldım.
Sen sadece bunu al.
Hayır üçünü de hepsini alırım yani.
Ama bak iki elinle taşı, ağır.
Tek elimle taşırım ya.
İyi tamam hadi, çok güçlüsün, çok tamam. Burası da bizim ev.
Ya.
Oh tamam.
Ağırmış.
Oh, evet. Ben geldim. Neredeymiş benim güzellerim?
Çocuğunuz mu var?
Yok ya, o dedemle babaannem. Gerçi onlar da çocuğum sayılır ama. Hadi sen geç salona, ben bunları mutfağa bırakıp geleceğim.
Yok yok ben bunları...
Çabuk içeri. Çabuk.
Tamam.
Öpeyim.
Gel. Gel yanıma otur gel.
Dur şunları şuradan alayım.
Keziban. Keziban. Keziban.
Ay bismillah.
Bak. Bak kim geldi.
Kim bu yakışıklı delikanlı Hayri?
Siz tanıştınız mı?
Çok sağ olun, zahmet oldu.
Afiyet olsun ablacığım. Dede, babaanne, bu Sarp. Hani var ya Sinem Hanım
Kimdi o?
Nurettin'in nişanlısı.
nişanlanmaması dede sayende. Sinem Hanım'ın uzaktan akrabasının oğlu Sarp.
Hı.
Ay bizi ziyarete mi gelmiş? Ay, çıkaramadım ama e, hatırışınas bir çocuk belli.
Babası Beykoz'da oturuyormuş.
Aa, bizim buralarda mı oturuyormuş? Kimlerdenmiş acaba?
Bilmiyorum. Annemin bir fotoğrafında görmüştüm. Arkasında Beykoz iki bin altı yazıyordu.
Ha öyle mi? Peki annenin adına belki onunla tanış çıkarız.
Türkan.
Babanın adı ne peki?
Mustafa?
<clears throat> Hadi ablacığım meyveni bitir ki ben seni eve yetiştireyim. Merak etmesinler sizinkiler, hava kararacak.
Yok, ben kendim giderim.
Aa bana bak. Sen çok afacan bir şeysin ha. Ben seni bırakacağım, sen Beykoz sokaklarının altını üstüne getireceksin. Babamı, abimi, ablamı arıyorum diye değil mi? Madem gideceksin, iyi düş önüme.
Tamam.
Görüşürüz.
Güle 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 güle.
Meyvesini bile yemedi. Geleceğim ben. Gel ablacığım.
Hayri? Kim acaba bu çocuğun babası?
Allah Allah.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.